İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, İyilerin küçük gizli kahramanı İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Elif ne yapıyorsun?
Evet Elif, ne yapıyorsun? Bu oyun öyle oynanmaz.
Ha? Niye? Yere indirmiyorum işte.
Gıngıç bir rekabet oyunu değil Elif.
Gıngıç mı? <laughs> Ne kadar komik bir adı varmış.
Bir sen bir de karşındaki havalanmalı. Buna izin verirsen daha fazla keyif alırsınız.
Ha?
Nihayet.
Harika.
Diğeri daha zevkliydi sanki. Ne dersin Mehmet?
Sorma Zeynep. Sürekli havadayken çok eğleniyordum.
Çok güzel oyunmuş. Biz de oynayalım mı Zeynep?
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız?
Hoş bulduk Koca Çınar.
Gayet iyiyiz.
Ali'de yine bir şeyler var sanki.
Gırgıca binemedi de o yüzden.
Gıngıç olmasın o.
Sözümü geri alıyorum. Gırgıç daha komikmiş. <laughs>
Görevi tamamladığınızda istediğin kadar binersin Ali. Gürgen bu sefer ulaşım araçlarına el atmış gözüküyor çocuklar.
Ha?
Hı? Oh.
<laughs> Basit düşünmeye karar verdim Azmi. Basitçe düşün, basitçe kazan.
Ben her zaman diyorum patron ama sen hep karmakarışık planlar yapıyorsun.
Beni oyalamaz Azmi. Ben burada tarih yazıyorum şu anda. Beyoğlu Karaköy Tüneli'nden bir vagon alıyoruz.
Aa, neden böyle bir şey yapıyoruz peki?
Temizleyip geri götüreceğiz Azmi. Belediyeye hizmet edeceğiz. Hayır kurumuyuz ya biz.